Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayız.
Şu aşamadayız.
Anlat bakalım oynuyoruz arkadaşlar. Benim eşim Merve olacak. Mehmet'in eşi de Saliha olacak. Eymen moderatör. Aynı zamanda her çiftin 60 saniye süresi var. 60 saniye içerisinde en çok kelimeyi bilen çift ilk turu kazanmış oluyor. İyi seyirler.
Bavul.
Bavul. Bavul. Bavul.
Mevlüt.
Bavul.
Çavuşoğlu.
Pavyon.
Bavul.
Gülmeden söyle.
Bavul.
Bavul.
Evet.
Lahmacun.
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 Evet.
Limon.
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 Evet.
Kapı.
Duyuyor.
Kapı. Kapı.
Kapı.
Evet.
Sandalye.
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 Evet.
Gramofon.
Gramofon. Gramofon.
Gramofon.
Piyano.
Piyano.
Tekrar.
Piyano.
Plano.
Piyano.
Piyano.
Evet.
Karsambaç.
Karsambaç.
Saklambaç.
Karsambaç.
Karsambaç.
Evet.
Lastik.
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 Evet.
Motor.
Motor. Motor.
Motor.
Evet.
Güneş.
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 Bitti. 11.
Tamam.
Sonuncuyu saymıyoruz.
Tamam,
10.
Kaç tane?
saymıyoruz.
Bitti mi?
10.
Sonuncuyu saymıyoruz. Süre geçmiş. 10 tane mi?
Ay. Aşkım düzgün yap, tamam mı? Bundan daha malım.
Mal mısın?
<laughs>
Nasıl ses?
Güzel.
Duyuyor mu bizi?
Duymuyor.
<laughs> Ayça cevap veriyor mu?
Nasıl anlıyor?
Ne?
Nasıl anlıyor?
Hadi.
Ne?
Mal.
Mal. <laughs>
Annenin adı Emine mi?
Mal. Argo deyince
Bağır.
Ne?
anlıyor.
Annenin adı Emine mi?
Annem.
<laughs> Tamam tamam.
Anamı karıştırma. Babam benim Başlıyorum.
Hadi. 3, 2, 1.
Gemi.
Gemi.
Kemik.
Gemi.
Demir.
Gemi.
<laughs>
Aşkım gülmeni beklersek bir saat geçer. Gemi.
Kemik. Kemik.
Gemi.
Demir.
Sen çok bağırma kanka, duyabilir.
Gemi.
Anlamıyorum.
Gemi.
Amacımız o.
Gemi.
Tamam geç.
Dümen.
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 Aynı.
Demir.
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 Oğlum hadi.
Bak.
Aa.
Salak mısın ya?
O da dalmış bekliyor şöyle.
Hayır, o kadar sıçtı ki aklıma gelmiyor. Sen bir gemiyi anlatana kadar 6-7 tane şey söyledin.
Aşkım ağzını iyi aç. Görmüyor.
Tamam.
Görmüyor.
Asfalt.
Asfalt.
El fren.
Oğlum ben bu nasıl söylüyorum ya?
El freni. Demek.
<laughs> El fren.
Asfalt. Asfalt diye
<laughs> Anlamıyorum.
Soruyor soruyor. Sen böyle kelime söylenir mi bunlar?
Ya Eymen ya.
Masal.
Masal.
Pasta.
Masal.
Pastel.
Masal.
Para. <laughs>
İşi gücü para.
Aklı fikri.
Ne?
Para mıydı?
<laughs>
Masal masal.
Masal.
Ne?
Masal.
Manken.
Masal.
Ben manken okey.
Masa. Ya Eymen ya hiç iş yapmadın ki.
Bağırma bağırma.
Lan bir şey yapmadım, sen başka şeyler söylüyorsun. 3 tane bildiniz.
Ne dedi?
Kaç tane bildik? Ne üç tanesi, kız daha fazla bildik.
3. Gemi, dümen, bir de bir şey daha.
Hayır, kolay olsun diye gemiden
Hayır.
Demir.
sonra ben.
Üç tane değil.
Ha, gemi, dümen, demir.
Gemi, dümen, demir.
Ne söyledin en
Olmaz, ben saymam bunu.
Masal.
Bir...
Nasılsın, iyi misin?
Hazırım.
Tamam. <laughs>
Çok bağırırsam uyarın, tamam mı?
Çok bağırıyorsun.
Ha tamam.
Söyle.
Hazır.
Kelimeyi söyleyerek başla.
Simit.
Simit.
Kibrit.
Simit.
Simit.
Evet.
Tepsi.
Tepsi. Tepsi.
Tepsi.
Balkabağı.
Bal kabağı. Bal kabağı.
Maşraba.
Bal kabağı.
Mal adam.
<laughs> Bal kabağı. Bal kabağı.
Mal.
Bal.
Mantı tabağı.
Hayır. Bal pas.
Mantı olur.
Pas.
Pas.
Mantı.
Mantı.
Pestil.
Mantı.
Pastel.
Mantı.
Parti.
Ağzıma iyi bak. Mantı. Mantı.
Partı.
Mantı.
Pas.
Mantı.
Horoz.
Pas.
Pas.
Horoz.
Okul.
Horoz.
Oruç.
Horoz.
Öküz.
Beni dinle. Horoz. Horoz.
Orçun.
<laughs> Horoz. Aşkım horoz.
Osu.
Horoz.
Osur ne ya?
Osu.
Plak takıldı.
Bitti.
Horoz bitti.
İki. Horoz.
Horoz.
Horozdu. Mantı.
Horoz.
Eymen kayacağım.
Bal kabağı.
Bu sefer ben gidiyorum.
Hor desene okul olarak anlıyorum vallahi.
Sen anlamıyorsun.
İki tane mi?
İki. Mehmet mesaj at.
Osuruk mosuruk dedim değil mi ben orada?
Atıyorum. Başlat. Kolay sor.
<laughs>
Tamam.
Emredersiniz.
Kolaycı iş.
Kolay.
Kolay.
Ördek.
Kolay.
Ördek. Aşkım gülme.
Bir saniye.
Ben de
Kolay. Kolay. Kolay.
Bağırma yavrum.
Kolay.
Uçak.
Kolay. Kolay.
Gülme. Ne?
<laughs> pas de.
Pas.
Soru.
Soru.
Tosun.
Soru.
Aa gülüyor ama ya. Nasıl anlayacağım ya?
Ne yapayım ama ya? Ne yapayım?
Ben de güldüm.
Soru.
Gülme.
Soru.
Ne?
Soru.
Pas.
Gülmek.
Pas hakkınız bitti.
Gülmek. Gülmek.
Yüzmek.
Gülmek.
Yürümek.
Gülmek.
Gülmek.
Heh.
Ağlamak.
Ağlamak. Ağlamak.
Ha?
Ağlamak.
Bağırma.
Ağla.
Ağlamak.
Ağlamak.
Kamera.
Bağırma.
Kamera. Kamera.
Kamera.
Lastik.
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 Top.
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 Bal.
Top.
Top.
Maymun.
Maymun. Maymun.
Ne?
Maymun.
Maymun.
Evet.
Söyle var.
6 tane.
6.
Gülmesek yaparız.
Sonuncu sayılmıyor.
Sonuncuyu sayma.
Sonuncu sayılmıyor.
Sonuncu saymıyorum. 5.
Ha. Niye bağırıyorsun?
Hayır.
Şikayet.
Kolay sor dedin. İlk ikisini kolay soru dedim.
Aşkım.
İlk ikiler
Aşkım.
İlki kolaydı bu arada.
neydi?
Beni niye şikayet ediyorlar?
Hayır dedim.
Neydi ilk ikisi bir
Kolay kolay.
Kolay soru.
Bizi bir durdur.
Allah Allah. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Kaç? 5 mi?
Şarkıyı bir değiştirme.
Ben değiştirmedim de.
Salih gülüyor. Mehmet diyor ki gülme. Salih daha çok gülüyor.
Gülesim geliyor.
Sonra buna diyor ki aşkım gülme filan.
3, 2, 1.
Harita.
Harita. Harita.
Harita.
Evet.
Vites.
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 Karbüratör.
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 Evet.
Laptop.
Duyuyor lan.
Laptop.
Karbüratör nasıl söylesin?
Laptop.
Bir daha.
Laptop.
Laptop.
Bilgisayar.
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 Evet.
Motosiklet.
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 Denizaltı.
Denizaltı.
Tekrar.
Denizaltı.
Denizaltı.
Heh.
Keleş.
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 Makedonya.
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 Hı hı.
Okyanus.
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 Filtre.
Abi duyuyor, hepsini söylüyor ya.
Filtre.
Tekrar.
Filtre.
Fitre.
Filtre.
Aa, tamam aynısını söyledi zaten.
Pas. Pas.
Solucan.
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 Kahve.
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 Dana.
12. Bitti.
Dana.
Ne?
Bitti.
Dana.
Sigara.
Arkadaşlar bitti.
Ben de duymuyorum arkadaşlar. Ben de değilim.
Saydın mı?
Ben saydım 12. Ama sonuncusu sayı şeyleri lazım.
Şey 11.
Çok iyi be.
Aşkım.
Karbüratörü sayalım. Dedi ki karbüratörü bilemez. <laughs> Oğlum ehliyeti var ya.
Bilirim bu arada.
Karbüratör bildi, ben duyuyor mu dedim.
Aşkım ağzını iyi oku.
Bilirim ben.
Sen de kolay şeyler sor. Uzun uzun şeyler.
Lan karbüratör demiş çocuk. Sen dese kelimeyi bilmiyor zaten.
Gülme. Ben de güldürme.
<laughs>
Evet.
Pembe.
Pembe.
Ne?
Pembe.
Mermi.
Pembe.
Memi.
Memi ne lan?
Pembe.
Pas.
Kaşık.
Memi ne oğlum?
Kaşık.
Ne?
Kaşık.
Kaşık.
Güneş.
Güneş.
Güveç.
Güneş.
Güreş.
Güneş.
Güneş.
Hamburger.
Hamburger.
Kim?
Hambur.
Karpuzka. Karpuzka.
Daha konuşmam bitmedi.
Geç. <laughs>
Karpuz kar.
Hamburger.
Karpuz tel.
Öyle bir kelime yok.
Ne diyorsun lan sen?
Hamburger.
Ne?
Hamburger.
Hamburger.
Bağırma.
Bir saniye.
<laughs> Karpuzatör ne lan?
<laughs> Karpuz anladı.
Karpuz tel.
Karpuzatör.
O Ne dedi bu?
Karpuz tel.
Sen ne dedin? O ne dedi?
Ne dedim lan ben?
Sen de gülüp
Hamburger.
<laughs>
4 oldu bu arada.
Hadi hadi.
Karpuz sen. Hadi bakayım.
Karpuz tel. Üzüm.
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 Lokum.
Lokum.
Güzüm.
Lokum.
Yosun.
Lokum.
Ne?
Lokum.
Lokum.
Konya.
Konya.
Kolye.
Konya.
Ne?
Geç. Pas.
Bayburt.
Pastasınız bitti.
Bayburt.
Barbunya.
Bayburt.
Karpuz. <laughs>
Bayburt.
Meyvuz.
Devam et, devam et, devam et.
Bay.
Bitti bitti.
Lan sus, devam et.
Oğlum. Kaç tane?
6.
Ne dedin?
Bayburt.
Bayburt.
Kanka.
Sen karpuza niye taktın her şey karpuz diyor?
Ne bileyim ben. Sen mal mısın?
Ben malım, sen de malsın. Hazırım.
Mezarlık.
Mezarlık.
Pazar.
Mezarlık.
Mızrak.
Mezarlık.
Patates.
Mezarlık.
Pazarlık.
Mezarlık.
Pazarlı.
Mezarlık.
Pazarlık.
Mezarlık.
Pas.
Kolonya.
Polonya.
Kolonya.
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 Polonya.
Polonya. Polonya.
Motor yağı.
Polonya.
Polonya.
Arnavutluk.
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 Oha.
Ne oğlum? Birleşmiş Milletler mi bu?
Almanya.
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 Tablo.
Tablo.
Tabu.
Tablo.
Tapu.
Tablo.
Tablo.
Resim.
Resim.
İsim.
Resim. Resim.
Resim.
Bıçak.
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 Halı.
Halı.
Altı.
Halı.
Halı.
Patates.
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 Kaç?
Kaç tane?
8.
Kaç tane? 8 tane. İyi bildin ha?
Hazırım.
Kübra.
Sen Kübra. Kübra.
Kübra.
Elbise.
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 Yılan.
Yılan. Yılan.
Yan.
Yılan.
Saniye.
Yılan. Yılan.
Anlamıyorum.
Pas.
Toka.
Toka. Toka. Toka.
Toka.
Havuç.
Havuç.
Havlu.
Havuç.
Havlu.
Havuç.
Havuz.
Havuç.
Havuz.
Havuç.
Havuç.
Çapa.
Çapa.
Çakmak.
Çapa. Çapa.
Çapa.
Kalemtıraş.
Kalem tıraş. Kalem. Kalem tıraş. Kalem tıraş.
Cümle mi söylüyorum? Ne yapıyorsun?
Kalem tıraş.
He?
Kalem tıraş.
Sarımsak.
Geç Eymen.
He?
Lüleburgaz.
Lüleburgaz.
Pas bitti bu arada.
Bir daha.
Lüleburgaz.
Lüleburgaz.
<laughs> Ağrı.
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 Fas.
Pas.
Fas.
Fas. Fas.
Fas.
Tavuk.
Tavuk.
Telefon.
Tavuk.
Tavuk.
Hindi.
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 2.
Kazma.
Gazma.
Eymen.
Gezme.
Kazma. Kazma.
9.
Kaç?
9 tane.
Ben hazırım.
Yaprak.
Yaprak. Yaprak.
Yaprak.
Motor.
İyi ki yaprak diyorum.
Motor.
Motor.
Dizel.
Motor.
Dizel. Dizel.
Pas.
Dizel.
Aksaray.
Aksaray. Aksaray.
Normal söyle.
Aksaray.
Bilmiyorum.
Pas.
Anıtkabir.
Anıtkabir.
Nasıl hakkım?
Anıtkabir.
Gaziantep.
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 Çiğ köfte.
Anca şehir söylüyorum.
Çiğ köfte. Çiğ köfte.
Çiğ köfte.
Dondurma.
Dondurma.
Kalem.
Karnabahar.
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 Evet.
Nişasta.
Nişasta. Nişasta.
Nişasta.
Tarçın.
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 Karamel.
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 Sucuklu yumurta.
Sucuk.
Tuzluk.
Sucuk.
Süt.
Sucuklu yumurta.
Sucuklu yumurta.
<laughs> Sucuğu anlamadı, sucuklu yumurtayı anladı.
<laughs> Bitti mi?
Ne anlam?
Öyle dedi ki sucuklu yumurta, ben sucuk dedim.
Hayır, sucuğu anlamadı, sucuklu yumurtayı
Anlamadım, sucuklu yumurta yanına.
Kanka bana
anladı.
Arkadaşlar pardon.
cümle kur, ben cümleyi anlarım. Kelime daha zor.
Tamam, millet uyuyor.
Peynir.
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 Pastırma.
Pastırma.
B. Ne?
Bir dur. Pastırma.
Bastırma. Pestirme.
Pastırma.
Bastırma.
Pastırma.
Ne? Bezdirme.
Pastırma.
Bastırma.
Etli kömbe.
Etli kömbe.
Etli kömbe.
Kelime söyle.
Pizza.
Pizza.
Değiştir.
Pizza.
Sektör değiştir.
Pizza.
Zeytinyağı.
Zeytinyağı.
Ne?
Zeytinyağı.
Salıncak.
Zeytin.
Zeytinyağı.
Tatlılardan.
Sahil.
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 Aquapark.
Aqua Park.
Karnabahar.
Aqua Park.
Ne?
Aqua Park.
Geç.
Bağırma.
Lahana.
Bağırma.
Lahana. Lahana.
Tereyağı.
Lahana.
Ne?
Lahana.
<laughs>
Geç.
Pekmez.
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 Tahin.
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 Tarık.
Bitti. Bitti bitti.
Tarık.
8.
Tamam geç.
Tarık'ı
Hazırım.
Hadi.
Hapishane.
Hapishane.
Sarımsak.
Hapishane.
Hapishane.
Lokomotif.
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 Eskişehir.
Eskişehir. Eskişehir.
Ayçiçek.
Eski şehir.
Eskicek.
Bunu bilemezse yazıklar.
Eski şehir.
Eskici.
Eski şehir.
Eski. Çelik.
Şehir. Şehir.
Eski can.
Şehir. Şehir. Pas.
Pas.
Toz çelik.
Toz çelik. Toz çelik.
Döşek.
Toz çelik.
Toz çelik.
Çardak.
Çardak.
Çaydanlık.
Çardak.
Çağatay.
Çardak.
Çardak.
Mert.
Mert. Mert.
Mat.
Mert.
Martı.
Mert.
Parti.
Mert.
Pas.
Bataklık.
Bataklık.
Pasaklı.
Bataklık.
Pazar.
Bataklık.
Pazartesi.
Bataklık.
Pazarlık.
Ana pazarlarını. Bataklık.
Dur.
Patates.
Bataklık.
Bitti.
Pasaklı.
Sus, devam et, devam et, devam et, devam et.
Pataklık. Pataklık.
Tek tek söyle.
Ba.
Pa.
Tak.
Pa ver.
Ba.
Pa.
Tak.
Pazar.
Ba.
Pa.
Ba.
Ba.
Tak.
Tak.
Bazar.
Tak. Tak.
Sar.
Ba. Müzik mi kesildi?
Yok yok tamam, şey bitti değil mi?
Batak, batak.
Ne söyledin?
Bak.
Aşkım niye sürekli pazarlık diyorsun? Bataklık. Kaç tane bildik?
Adamın aklı ona gidiyor.
4.
Pa olarak okuyorum ağzını.
Çok az bilmişsin. 4.
Kaç tane? Tamam bir şey olmaz.
Wow.
Alayım ben. Son el.
Hazır mısın?
Hazır.
Antrikot.
Antrikot. Antrikot. Antrikot.
Yanlış söylüyorum.
Asklot.
Antrikot.
Antrikot.
T.
At.
Antrikot. Ya pas geç.
Geç pas.
Kola.
Kola. Kola.
Toka.
Kola.
Toka.
Kola. Kola.
Toka.
Aşkım kola. Kola.
Toka.
Kola.
Geç.
Geç. Balık.
Bitti pas.
Balık.
Baskı.
Balık.
Pas.
Balık. Bitti pas hakkımız.
Ne?
Balık. Aşkım balık.
Pas. Balık.
Bağırma.
Baskül.
Baskül.
Balık.
Baskül.
Baskül.
Kolye.
Kolye. Kolye. Kolye.
Kolye.
Altın.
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 Uranyum.
Uranyum. Uranyum.
Akvaryum.
Uranyum. Uranyum.
Neyyum?
Uranyum. <laughs> Uran, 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 uran.
De.
Uran.
Anlamıyorum.
Uranyum.
Solaryum.
Uranyum.
Bitti.
Kolaryum.
Of.
Kolaryum.
Ne?
Polaryum ne lan?
Uranyum.
Vuramıyorum.
Uranyum ne abi ya?
4 4.
Allah Allah.
Uranyumu da bilemeyeceksen bırak.
4 tane yaz.
Şimdi takımların sonuçlarını hemen açıklayacak arkadaşlar.
Merve ve Fatih 45.
45.
Salih ve Mehmet 36.
Evet.
Tamam, çok iyi.
Teşekkür ederim aşkım.
Bu sonuçlarla biz kazanmış oluyoruz.
Ne yaptım ki, teşekkür ederim.
Güzel bir içerik çektik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum atmayı ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Hepinize teşekkürler. İyi seyirler.